Hocam Rize'ye gidiyoruz.
Rize'ye gidiyor.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta Zirvedekiler köşesinde Rize var ve Rize İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Engin Emen şu anda karşımızda. Eğitimde dijital dönüşümle birlikte Zirvedekiler köşesinde yer alıyor Rize. Ankara'dan Rize'ye selamlar, saygılar Sayın Müdürüm, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Biz de size efendim saygılar sunarız, iyi akşamlar dileriz.
Ee,
E, tebrik ediyoruz. Çalışmalarınız gerçekten ardı arkasına devam ediyor. Biz de sizi hemen yakalamışken Rize'yi bir arada zirvedekilere alalım dedik ama gördük ki daha devamında birçok proje de var. Ben şimdi hemen Süleyman Hocama da bir söz vereyim. Sonra hep birlikte projeleri konuşalım.
Ee, Engin Hocam, öncelikle şeref verdiniz programımıza. Çok teşekkür ederiz.
estağfurullah değerli hocam. Teşekkür ediyorum. Ee, bize bu fırsatı verdiğiniz için biz size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yani teknoloji seçmişsiniz ve kendiliğinden elektronik cihaz yapabilen bir bölgede, Doğu Karadeniz bölgesindesiniz. Ee, yani gerçekten çok böyle kabul göreceği belli. Yani o bölgenin insan dijital her şeye, teknolojiye yatkın bir insan zaten. Ee, buyurun hocam, İsmail ne gibi soruların var ama?
Yani şöyle sorudan ziyade bir paylaşım yapalım. Ülkemizde güzel şeyler de oluyor biz mottosuyla yola çıkarak zirvedekiler köşesini hazırlamıştık ama ben e, uzun uzun cümle kurmak yerine hocam RİSTA, Rize İstatistik Takip Sisteminiz var. Rize Öğretmen Akademisi var. Sahne Senin Öğretmenin var. Ustalara Saygı, Evim Anaokulum, Anadolu Masalları, uzaktan eğitimde yenilikçi öğretmen ödülleriniz var.
Evet. Evet.
Bahçeler toprak olsun, gençler yeşile doysun ki buna da en çok bizlerin Ankara'da ihtiyacı var ama siz zaten Rize'de çok şanslı bir e, coğrafyada yaşıyorsunuz.
Evet.
Hocam benim bu adını andığım projeleri vakite kaybetmeyelim çünkü dolu dolu hazırlıklarınız var, ben biliyorum. Ee, sizden buyurun hocam, hemen projeleriniz nelerdir, neler yaptınız, bütün Türkiye sizden öğrensin.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. Ee, biliyorsunuz Rize'miz yeşilin, mavinin, yağmurun şehri. Ee, Rize çayın başkenti, Rize Sayın Cumhurbaşkanımızın baba ocağı, ee, Rize güzellikler diyarı bir şehir. Ee, Rize'mizde neler yapıyoruz? RİSTA e, bizim e, uzun yıllar önce faaliyete geçirdiğimiz e, ve salgın dolayısıyla da artık e, gün, güncellediğimiz e, platformları, çevrim içi platformlara alarak öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin ve e, e, gerekli olduğu zaman da velilerimizin eğitiminde kullandığımız e, bir e, dijital dönüşüm projesi. Biliyorsunuz hani e, şey e, bu salgından dolayı yüz yüze eğitimi yeterince e, yerine getiremiyoruz. Ve biz de düşündük ki bu süreçte nasıl bir dönüşüm sağlayabiliriz? Bu alanda e, Rista'nın e, içeriğini geliştirdik. Bu bağlamda Öğretmen Akademisi, Öğretmen Akademisi ile kastımız e, çocuklar, öğretmenlerimizin e, mesleki gelişimini sağlamak, dijital platforma uyumlarını gerçekleştirebilmek, geliştirebilmekti ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Yine Sahne Senin Öğretmenim çalışmamız var. Bu çalışmada da bu çalışmada da e, biz öğretmenlerimizden kendilerine özgü geliştirdikleri e, çalışmaları diğer öğretmen arkadaşlarımızla e, paylaşmalarını istiyoruz, paylaştırıyoruz. Hem kendi gelişimlerini sağlıyorlar hem de diğer öğretmen arkadaşlarımızın gelişimlerine katkı sağlıyorlar. Bunun yanında tüm platformları e, dijital ortama aldık. Anma programlarımızı e, da bu şekilde yürütüyoruz. Ustalara saygı e, çalışmamız oldu. Burada e, müziğimize emek vermiş, müziğimize yıllarını vermiş, müziğimizi etkilemiş, e, işte Neşet Ertaş, e, Barış Manço gibi e, müzik duayenlerimizin e, e, şarkılarını, türkülerini seslendirerek e, öğretmenlerimiz e, Rize'mizin güzel e, doğasında e, ustalarımızın eserlerini seslendirerek bunlara olan saygımızı e, göstermeye çalıştık. Bir başka projemiz Evim Anaokulu. Evim Anaokulu projemiz, biliyorsunuz uzaktan eğitim e, yaptığımız için, e, yüz yüze eğitim yapamadığımız için anaokulu e, platformunda düzenlediğimiz etkinliklerimizi e, YouTube kanalımıza yükleyerek öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin ve velilerimizin buradan yararlanmasını sağladık. Yine bir başka projemiz Anadolu Masalları. Buradaki e, bakanlığımızın da yürüttüğü bir çalışmadır bu. Anadolu Masalları çalışmamızda biz istedik ki geçmişten gelen kültürümüzü gelecek kuşaklara geliştirerek aktarabilelim. Şunu istedik. Kökü geçmişte olan, gövdesi bugünde olan ve dalları gelecekte olan bir nesil yetiştirmek istiyoruz. Bunun için çabalıyoruz, bunun için uğraşıyoruz. Bunun yanında uzaktan eğitimde yenilikçi öğretmen e, ödülleri diye bir çalışmamız oldu. Bu çalışmada e, öğretmenlerimizden dijital, dijital platformlarla ilgili e, yaptıkları çalışmaları diğer arkadaşlarımızla paylaştırdık ve burada e, diğerlerine göre e, farklılık gösteren eserleri ödüllendirdik. Yine dijital platformda iki ayda bir yayınladığımız Çaydanlık dergimiz var. Bu dergiyle de e, e-dergi şeklinde yayınlıyoruz ve son derece güzel, e, etkili yazılarımız oluyor. Yine kitap okuma ve paylaşma etkinliğimiz var. Bu bağlamda belediye başkanımıza, belediyemize, Sayın Rahmettin'e teşekkür ediyorum. Ee, bunu iki yüz elli kişinin okuma grubu olarak oluşturuyoruz. Aylık şekilde yapıyoruz. Ay sonunda değerlendirmelerini yapıyoruz. Ee, sonuçta da her öğrencimize bir tane kitap çeki, e, kitap çeki veriyoruz ve çocuklarımız e, bu kitapları istedikleri, istedikleri bir kitabı istedikleri bir yerden alabiliyorlar. Yine yüzen, e, yüzen okullar ve sporla büyüyorum e, projemiz var. Burada da çocuklarımızın fiziksel, ruhsal, duygusal ve zihinsel gelişimlerini e, geliştirmeye çalışıyoruz. Kodla Rize e, projemiz var. Burada da kodlama ile ilgili kısa kısa geçiyorum, çalışmalarımızı yapıyoruz. Bahçeler toprak olsun, gençler yeşile doysun. E, bu konuyu çok önemsiyoruz. Çünkü e, biliyorsunuz hepimiz yaşıyoruz. E, bir iklim değişikliğiyle karşı karşıyayız. E, bir e, bunu e, bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu bir proje olarak değil de bir gereklilik olarak değerlendiriyoruz. E, bunun için de şu ana kadar okullarımızın bahçesine Rize'mize has endemik özellikleri olan yaklaşık bin beş yüz tane e, bin beş yüz tane e, meyve fidanını okullarımızda, bahçelerimizde buluşturduk ve halen de buluşturmaya devam ediyoruz. Bu projemizin bir süresi yok. Bu projemiz süreklilik arz ediyor ve bunda bir farkındalık oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Halen de bunu yapmaya devam ediyoruz. Yine e, halk eğitim merkezlerimiz, e, e, halk eğitim merkezlerimizde felsefemiz şu: tasarla, üret ve pazarla. Ve aynı şekilde bunu mesleki meslek e, meslek liselerimizde de, meslek eğitim merkezlerimizde de, e, mesleki Anadolu liselerimizde de bu şekilde yapıyoruz. Bunun için de burada bizim halk eğitim merkezimize, e, merkezimizin Talip Kahraman El Sanatları Merkezi var. Talip Kahraman El Sanatları Merkezi'nde aynı bu dediğimizi yapıyoruz. Tasarlıyoruz, üretiyoruz ve pazarlıyoruz. E, bir başka e, çalışmamız e, TÜBİTAK'la ilgili yaptığımız çalışmalar. TÜBİTAK'ta şu anda e, bölge finallerine yap on dokuz tane projemiz katıldı. E, bunun e, sonuçlarını bekliyoruz. Sıfır atık projemiz var. Bununla ilgili de belediyemiz, yine belediyemizde yaptığımız çalışmalarda çok ciddi mesafeler aldık. Çocuklarımız e, farkındalık oluşturdu, duyarlılık oluşturdu. E, belediyemiz de burada yapılan çalışmaları ödüllendirdi. Çocuklarımıza bisikletler, toplar ve benzeri hediyeler dağıtarak çocuklarımızı ödüllendirdi. Doğru Su Tasarrufu Bakanlığımızın yaptığı bir çalışmaydı. Buraya e, yarışmaydı daha doğrusu. Buraya e, Güneş Dua Su isimli kısa filmimizle katıldık ve çocuklarıma çok teşekkür ediyorum, öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum, ekibime çok teşekkür ediyorum. Türkiye ikincisi oldu. Bizim için müthiş bir başarı.
Maşallah hocam.
İnanın izlediğinizde çok duygulanacağınız bir e, kısa film. E, inşallah e, bir şekilde size ulaştırırız, e, izlersiniz. Yine Çanakkale Savaşı'nın Çanakkale Zaferi.
Engin Hocam, Engin, Engin Hocam, pardon çok özür dilerim, sözünüzü unutmayın. Ben e, bu kadar kapsamlı bir kitap okuma zincirini çok az yerde gördüm. Yani bu çevrim içi kitap okuma etkinliğinden tut da, tabii Çayeli'nde bir Hüseyin hocamız vardı, ilçe Milli Eğitim Müdürü.
Hüseyin, Hüseyin Şahin hocamla da ben şimdi zaten program için atıfta bulunacaktım.
Öyle mi?
Hatırlarsan hocam, Çayeli'nde de öğrencilerin yazdıkları kitapçık, öykü, şiir.
Ha, hocam, yani bu süper. Biz tabii bir vesileyle o etkinlik bize ulaşmıştı Çayeli'nden Hüseyin hocamızın, ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün.
Tabii tabii.
Bunlar çok etkileyici. Kitap setlerinden tutun da diğer etkinliklerinize kadar gerçekten bir yazar olarak da çok mutlu ettiniz hocam bizleri. Sağ olun.
Evet. Değerli hocam, e, çok teşekkür ediyorum iltifatınız, ilginiz için. E, arkadaşlarımız gerçekten biz e, e, ekibiz, biziz ve hep birlikte bunları başarıyoruz. Ben ilçe müdürleri arkadaşlarıma, şube müdürü arkadaşlarıma, öğretmen arkadaşlarıma, öğrencilerime, velilerime çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir ekiple çalışıyorum. Yine bir şey söylemek istiyorum değerli hocam. Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yılı dolayısıyla e, Pazar ilçemizden Hacer Bal isimli bir öğrencimiz Çanakkale Geçilmez şiiriyle e, Türkiye birincisi oldu. E, muhteşem bir şey. E, onu da geçen hafta bunun haberini aldık. E, bizi çok çok mutlu etti. Hakikaten çok mutlu oluyoruz. Küçücük, yani on iki on üç yaşındaki bir çocuğumuzun Çanakkale ruhunu yaşaması, Çanakkale ruhunu yaşayarak onu böyle e, onu böyle e, canlı tutup onu böyle şiire dökemesi muhteşem bir şey. Vaktimiz olursa o şiiri size program sonunda okumak isterim. Eminim çok beğeneceksiniz.
Vallahi çok seviniriz. Ben Çanakkale e, zaten ruhumuzda hocam. Hele de böyle güzel bir haberi e, özellikle vakit kalırsa hocam hemen dinleyelim. Biz şimdi çok bölmeyelim ama ben özellikle ağaç dikmeyle ilgili bölüm de benim çok ilgimi çekti.
Evet, evet.
İnşallah bizim de Rize'de bir dikili ağacımız olur hocam. Rize'ye geldiğimizde inşallah mevsim de uyarsa bizler de birer tane ağaç sizlerle birlikte dikmeyi isteriz hocam.
İnşallah.
İnşallah değerli hocam, bu vesileyle e, biz sizi e, biz sizi e, Rize'ye davet edelim. E, değerli Bonus hocamla, özellikle Bonus hocam diye kullanıyorum. E, değerli İsmail hocam, sizleri ekibinizle birlikte burada misafir etmekten şeref duyarız.
İnşallah hocam.
E, çok da güzel olur, bir etkinlik düzenleriz. Bize de çok e, ciddi bir şekilde katkı sağlamış olursunuz. Bekliyoruz inşallah sizi.
İnşallah.
Hocam e, sizin daha projeleri bitmedi. Biz araya girdik heyecanlanıp ama e, kalan son yedi dakikamız, altı dakikamız var. Buyurun lütfen siz devam edin hocam. Hatta üç dört şiiri de hazırlarsanız bize söyleyin, hemen şiiri de alalım biz.
Tabii. Ee, yine bu Teknofest'le ilgili yaptığımız bir e, Teknofest'te e, bizim e, Hasan Kemal Yardımcı e, Mesleki Teknik Anadolu Lisemiz insansız su altı, su altı araçları kategorisinde Türkiye birinciliğini elde etti. E, bize büyük bir mutluluk ve gurur yaşattılar. Bu alanda ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz Kemal Çeber'e teşekkür ediyoruz. Çünkü bu hani marifet iltifata tabidir e, denir. E, Sayın Valimiz de e, bu çocuklarımızı, öğrenci, öğretmenlerimizi ve e, idarecilerimizi, çalışan bütün personelimizi başarı belgeleriyle ödüllendirerek bize yardımcı oluyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca özel eğitim materyal etkinliği geliştirme noktasında Ömer Alaç İşitme Engelliler Okulumuz e, bakanlığımızın e, listesine girdi ve onların geliştirdiği ders aracı, araç şu anda ders aracı olarak e, üretiliyor ve kullanılıyor. eTwinning proje, eTwinning projeleri kapsamında e, ciddi bir artış e, elde ettik. Ulusal Kalite Ödülü'nde altmış bire, e, Avrupa e, Kalite Ödülü'nde de yirmi yediye, e, yirmi yedi pro, e, projeye çıktık. E, yine bunun yanında planlanan projelerimiz var ki şudur bunlardan bir tanesi de e, e, bu türkülerimizi biz yaşatmak istiyoruz. Diyoruz ki türkülerimize, türküler çünkü bizim geçmişten geleceğe kültürümüzü aktaran en önemli e, özelliklerimiz, e, değerlerimizdir. Bunun için de geçmişten günümüze bir köprüdür türkülerimiz sloganıyla Rize Belediyesi işbirliğiyle e, bir türkü bir hikaye projesini geliştirdik. İstiyoruz ki çocuklarımız bu türkülerin hikayelerini, bu türkülerinin, türkülerin neler ifade ettiğini bilsinler ve hayatlarını buna göre dizayn etsinler. Neler yaşanmış, neler görülmüş bunları bir bilelim. Yine gönüllere, e, bu yıl Yunus Emre yılı biliyorsunuz. E, şöyle bir şey dedik, gönüllere düşen Cemre Yunus Emre e, sloganıyla tekerleme, mani, atma türkü gibi yarışmalar düzenliyoruz. Düzenlemeye devam edeceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
Sevgili hocalarım, vakit biraz daraldı. O yüzden ben bu şiiri size okumak istediğim için şiiri tamam, hemen okuyorum.
Lütfen hocam, çok seviniriz.
Devam, ondan sonra vaktimiz kalırsa devam edelim. Çanakkale geçilmez. Bilmez misin yabancı? Bu cenk meydanında yürekleri dağlanmış yiğitler vardır. Bilmez misin yabancı? Bebekleri sütünden ayıran analar vardır. Bilmez misin yabancı? Nesli asırlara dayanan bir ecdat vardır. Bilmez misin yabancı? Bil, bilmez misin sen hey? Göklerden yardıma koşan melekler vardır. Hangi güç bu nesli ezip, ezip geçebilir? Hangi güç bu toprakları basıp ezebilir? Aklında zafer, kalbinde sır vardır. Binlerce şehit kanı ile yıkanan bu toprağı, anadan babadan ayrı kalan evladı, yüreklere acıyla kavrulan devranı, kimsesiz, umutsuz, yalnız mı sandın? Dur!
Ateşten mızrakların olsa da mızrağın da elemeyeceği bir yürek vardır. Güçlerin kaldıramayacağı topların olsa da onları kavrayacak bileğin vardır. Kuvvetli donanman varsa ne çare, onları yıkacak bir aklın vardır. Dur. Burası Çanakkale, geçemezsin. Yetimin, öksüzün hakkı olan, şehadet kanıyla yıkanan bu topraklardan sorgusuz, sualsiz geçemezsin. Ee, hakikaten şiirimiz çok güzel. Ben öğrencimizi,
Çok çok güzel vallahi ya.
Kesinlikle hocam.
öğretmenlerimizi bu ruhu yaşatabiliyorsak, biz de bunun çabasındayız.
Tek kelimeyle.
Allah'a şükürler olsun bu ruhu yaşattık.
Güzel vallahi.
İnşallah.
Yaşatıyoruz, yaşatmaya devam edeceğiz. Ee, evet.
Engin hocam, öğrencimiz kendi sesiyle okursa bize iletirseniz inşallah e, biz de onu programımızda ilerleyen haftalarda özellikle hem öğrencimizle onur edelim.
Çok teşekkür ederim. Hay hay hocam, hay hay hocam. Çok, çok iyi. İyi.
Gerçekten harika bir şiir.
Müthiş, müthiş.
Değil mi hocam? Vallahi.
Çanakkale'ye değen her söz çok duygulandırıcıdır.
Evet.
Yani hocam da çok duygulu okudu.
Evet.
Vallahi hocam,
Evet. Hocam programımızın artık e, sonlarındayız. Ben size e, <clears throat> bir, bir dakikalık daha söz vereyim. Bu arada değerli dostum e, Ahmet Gürbüz hocama, yine değerli dostum Hüseyin Şahin hocama da buradan selamlarımı e, ili, özellikle iletiyorum. E, Ahmet hocam sağ olsun e, çok emek verdi. Programın ekrana gelmesinde çok büyük de destek verdi. Ben kendisini e, buradan e, teşekkür ediyorum. İnşallah e, yüz yüze de görüşmek nasip olur diyorum. Hocam buyurun, biz size kısa bir pas verelim.
Selam.
Hemen toparlarsanız sonra veda edelim.
Çok teşekkür ederim. Ben selamlarınızı ileteceğim. Ee, bu bağlamda e, tabii eğitim paydaşlarımıza, e, Sayın Valimiz Kemal Çeber'e, Belediye Başkanımız Rahmi Metin'e e, ve ilimizin yerel dinamiklerinde bize her türlü desteği sağlayan e, tüm S T K'lara, kurumlara, kuruş, kuruluşlara çok çok teşekkür ediyorum. Hasreten sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize verdiniz.
Estağfurullah.
E, Ülke T V e, ekibine çok teşekkür ediyorum. E, e, gerçekten güzel bir program. Burada şu anda emin olun bizim de sizin gibi bir ekibimiz var. beş altı tane arkadaşım böyle gözlerimin içine bakıyor. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Hepsine biz de ayrı ayrı
Herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, değerli hocam, sizleri inşallah en kısa sürede ekibinizle birlikte Rize'de ağırlamak istiyoruz. Şeref verirsiniz. Buyurun gelin.
İnşallah hocam. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Rize'deki bütün öğrencilerimize, ilçe müdürleri, okul müdürleri ve bütün öğretmenlerimize selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Görüşmek üzere hocam. Saygılar, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Siz de hocam. Sağ olun hocam.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Ee, Süleyman hocam, programımızın son sözlerinde iki dakikamız var. Ben size vereyim. Hem Rize genelinde neler söylersiniz, hem ülkemiz genelinde neler söylersiniz?
vallahi İsmail, ben her ile bağlandığımızda bu zirvedekiler köşesini iyi ki yaptık.
Türkiye eğitimde inanılmaz güzel bir dönem. O kadrolar, Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un o büyük motivasyonuyla, o tatlı dili, bilgi birikimiyle mükemmel bir kadroyla çalışıyor. Tabii biz Rize'de e, Çayeli'ni biliyoruz ama her noktasında mükemmel eğitimler var. Projeler Rize'deki herkesi sarıp sarmalayan proje bunlar İsmail. Yani onun için eğitim artık Türkiye'de çok eğil ellerde ilerliyor. Bu kadro, İl Milli Eğitim Müdürleri kadromuz mükemmel.
Hocam TÜBİTAK projeleri, eTwinning projeleri, Erasmus projeleri, inanılmaz.
Evet.
Teknofest var şu anda.
İsmail, bu gidişle biz Finlandiya'nın kitap okuma oranını geçeceğiz. Bunu göreceksiniz siz.
İnşallah hocam.
Bakın biz o onu biz göreceğiz inşallah. Bu kadro bunu sağlayacak. Çünkü herkes oradan geliyor Milli Eğitim Müdürlerimiz ve bunu başarıyorlardı zaten. Denetleme mekanizmaları, geri bildirimler de hepsi mükemmel. Çok teşekkür ederiz Engin Hocama da.
Biz e, hem e, tabii.
Allah razı olsun. Yolunu açık etsin.